Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı ile TRT Türk'ün ortaklaşa hazırladığı Artı 90 televizyon programı için bu kez Avusturya'nın başkenti Viyana'dayız. Viyana'da yaklaşık 150 bin civarında Türk yaşıyor. Biz de sokağa çıktık ve burada yaşayan vatandaşlara sorunlarını sorduk.
Evet, çok gördük biz onları. Hele eşimle beraber buralar, bu aşağılarda gezerken, başka yerde gezerken birkaç tanesini rast geldik yani adam resmen yani söyleyeyim mi üstümüze tükürdü. Yani bunlar oldu yani.
23 yıldır burada yaşıyorsunuz. Yaşadığınız sıkıntılar, sorunlar oldu mu?
Çok sıkıntılarımız oldu ama baştan. Şimdi çok şükür Allah'ıma.
Neler yaşadınız?
Zamanından beri mesela işçi olamadık. Ondan sonra ev bulamadık. Ondan sonra işçi olduk 90'da. Ondan sonra da işimiz düzgün oldu yani. Çok şükür Allah'ımıza.
Avusturya'da yaşayan bir Türk vatandaşı olarak burada yaşadığınız en büyük sorun nedir?
En büyük sorunlardan bir tanesi mesela buradaki çifte vatandaşlık olayları. Ben kendi şahsım olarak konuşursam Avusturya vatandaşlığını kaybettim. Daha doğrusu Avrupa'da en büyük sorunlardan bir tanesi çifte vatandaş. Türk vatandaşı olduğun zaman herhangi bir yere gittiğin zaman zaten şeylerden de bakıyor. Yani Avusturya vatandaşı olmadığın zaman hiç sorunu. Gittiğin yaptığın yerlerde herhangi bir şeylerden bazı problemlerle karşılaşabiliyorsun.
Ayrımcılık var. Mesela ben 4. bölgede oturuyorum. Biliyorsunuz bizim Türk örf ve adetlerinde evde yemek yapılır. Benim binamda evde yemek yapıyor, dışarı koku gidiyor diye beni şikayet etmişler ev bürosuna. Tabii bu arada kendi aralarında oylama yapmışlar. Hani çıkaralım mı çıkarmayalım mı diye. İşte 2-3 kişi fazla olarak bizden taraf olmuş. Şimdilik oturuyorum evde yani.
Sorunlarımız var. Sorunlarımız çok olduğundan dolayı bazı problemler oluyor burada. Hele gençler arasında büyük sorunlar var.
Burada da var tabi. Burada Viyana'da burada kaldığımız için burada da buranın hükümeti tarafından da problemimiz var. Çocuklarımız okulda başarılı olamıyor. Aşırı milliyetçilik var burada. Şu an Avrupa genelinde %3'ü bitiren yok. Kim lazım? Lise okuyor Türk çocukları burada yani. Avrupa genelinde yani bu verilere göre.
Avrupa'da milliyetçilik aşırı had safhada. Okullar, kindergartlarında. Bugün millet bunu konuşmuyor ama tavan yaptı milliyetçilik Avrupa'da var ya.
Buradaki arkadaşların iş sıkıntısı. Normalde yani bir işçinin çalıştığı ücret eskiye bakarsan hep yüksek ücret. Bütün Avrupa kapıları açıldığı için şu an için iş seviyesi biraz azaldı derken yani maaş konusunda azaldı. Gene iş çok. Yani de belli bir ebatlar istiyorlar, potansiyel istiyorlar. Belli bir zorluklar koydular. Ama saat ücreti olaraktan az ödüyorlar.
Tabii mutlaka bir yabancı olarak sosyal yönlerden Avusturya vatandaşlarına göre daha az yararlanıyoruz. İster istemez tabii yabancı düşmanı da çok olması da karşılaşıyoruz. Bunun gibi sıkıntılarımız var.
Yaşadığınız olay var mı bununla ilgili?
Var. Geçenlerde birebir benim başıma geldi. Bir yabancıdan direkt Ausländer aus diye. Yani kendime, şahsıma hakaret edildi yani.
Sıkıntı ve sorunlar bana göre genelde bazı Türklerin Almanca iyi bilmedikleri oluyor. O yönden dertlerini ne anlatamıyorlar. Bana göre o yönden kaynaklanıyor ve diğer bir sıkıntı da buradaki şeyleri bilmiyorlar, yani anayasayı, ne hakları var ne hakları yok. Onları bilmedikleri için bazı haklarına sahip çıkamıyorlar. Bana göre sorunlar bunlardır.
Evet. Yaşadığımız sıkıntılar ilk önce Müslümansın, Türksün. Bundan dolayı dışlanıyorsun çoğu yerlerde. Kendileri haksız oldukları zaman bir şey yok. Trafikte olsun ya da herhangi resmi bir yerlerde olsun. Ama bir yabancı, bir Türk bunu yaptığı zaman dışlanıyor tabii ki doğal olarak. Kayınbabam düz çizgide giderken, normal şeritte giderken şerit değiştirdiğinde arka sağ tekeri düz çizgiye bastı diye trafik cezası yedi. Türk olduğu için.
Türklere özellikle biraz baskı olduğunu, yani Türkler demeyeyim, Müslümanlara karşı baskı olduğunu düşünüyorum. Irkçılık olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde genel olarak yani toplumsal olarak burada yaşayan bir insan olarak yani pek çok fazla insanların birbirlerine karşı bir bağımlılık olduğunu görmüyorum. Bunu yaşayamıyoruz. Yani gün geçtikçe insanlar daha da birbirinden kopar bir hale geldi. Avrupa'da yani Avrupa'nın gün geçtikçe daha da kötüye gittiğini görüyorum.
Artı 36-37 yıldır buradayım. Avusturya'nın sosyal haklarıyla beraber burada bir problem yaşamıyoruz. Biz rahatımız yerinde. İnsanlar nerede olsa çalışırlarsa, haklarını alırlarsa o zaman orada rahat ederler. Çalışmayan insana hiçbir yerde bir şey yok.
Artı Türkiye'deki gelişmeler çok hoşuma gidiyor. Çok memnunum haberleri aldığım kadarıyla.
Bazı öğretmenler yabancılara karşı sorun olduğu için bazen öyle şeyler oluyordu. Ama onları da atlattık yani.
Var, biraz ırkçılık var burada. Genellikle Avusturyalılarda olurlar. Ondan hariç pek sıkıntı yoktur yani Avusturya'da. <laughs> Çekemezlikler var ya. Bir Türk burada başarılı olursa Avusturyalılar genellikle çekemez. Hemen derler pis Türk ya da memleketine git. Burada yabancıyız, Türkiye'de yabancıyız. Arada kalıyoruz böyle.
Ya sorun çok tabii ki, olmaz mı? Yıllardır buradayız. Yani çok oluyor. Yabancı düşmanlığı genelde. Hani bana karşı değil de eşarplılar, onlara çok tepki gösteriliyor.
Sorun olmaz mı? Ya. Anca bir adam 2-3 seneye, 3 seneye, bir 4 sene bir izine gidiyor. Sorun böyle. Yani benim torunlar, benim çocuklar büyük torunlar var. Onlar da hep öyle bir dil problemi yok onların. Hanımına benim var biraz dil problemimiz. Onu da idare ediyoruz yani. Sayın hemşerim.